Merhabalar arkadaşlar. Yengeçler ve yükselen yengeçler için bir okuma gerçekleştireceğiz bugün. Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Ee, güzel gelişmelerin olabilmesi için ümit ediyorum. Ee, güzel gelişmelerin olabilmesini diliyorum hepimiz açısından. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, yengeç ve yükselen yengeçler için melek destesi okuması olacak bu. Melek destesini çok fazla e, anlatmıyorum, açıklamıyorum. Çünkü güzel bir dönem geçirmek istiyorum. Hepimiz açısından e, güzel olsun istiyorum. Bu doğrultuda da e, dileğim, isteğim hep bu yönde olacak. Sizin açınızdan da güzel gelişmelerin olmasını dilediğim için. Hepimiz için en güzeli, en doğrusu umarım bizi bulur derim diyeceğim ve bu noktada ilerlemek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ee, Birçok burca okumalar gerçekleştiriyorum ama aslında e, tarot, kahve ve e, birçok yönde ilerleme yapmaya çalışıyorum. Bu noktada da sizin için en doğrusunu, en hayırlısını diliyorum. Evet, her emeğin karşılığı olduğu gibi benim emeklerimin de bir karşılığının olmasını istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizden destek bekliyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Şimdi yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım için melek destesi okuması gerçekleştireceğim. İlk kartım aşk hayatın hakkında iyimser kal dedi. Şimdi aşk hayatın hakkında iyimser kal ne demek? Şöyle söyleyeyim sana. Bir şeylerin senin istediğin tarzda ilerlemesi, senin istediğin tarzda olması mı? Bunların hepsine bakacağız. Şimdi evet, bir şeyler senin istediğin gibi gidebilir hayatında. Aşk hayatın hakkında iyimser kal mesajı, her şey şu anda senin istediğin gibi ilerlemese bile öyle oluyormuşçasına bir şekil almanı sağlayacak bir mesele olacağını düşünüyorum. Yani ne demek bu? Ee, belki güvenemiyorsun, belki anlatamıyorsun derdini, isteklerini. Ama genel anlamda baktığımda şunu görüyorum. Senin için en hayırlısını, en doğrusunu zaten göreceksin ve bileceksin zamanla. Fakat burada İlerleyen süreçlerde bence senin için seçim yapma zamanı olacak. Çünkü, e, burada bazı isteklerinin olduğunu görüyorum hayata dair ve bu isteklerinde sana ya duygusal olmayı ya da mantıksal olmayı getirecek. Şimdi bu noktada şunu söyleyebilirsin. Hani tamam böyle söylüyorsun Aleyna ama hani nasıl iyimser kalacağım hayata dair? Hayatta çok olumsuz şeyler görüyorum. Olumsuz şeyler yaşıyorum. Nasıl olabilirim ki diyebilirsin. Ama şöyle söyleyeyim. Perde arkasında, hayata dair, hayatının perde arkasında çoğu şeyde, çoğu farklı şeyde aslında e, istediğin gibi gerçekleşmediğini düşünsen bile senin hayrına işliyor bütün düzen. O yüzden şöyle söylemekte yarar görüyorum ben. Sen belki de e, perde arkasında senin hayrına gelişecek şeyleri görmüyorsun ama bir noktada olabileceğine dair inancın da var tabii ki. Yani sen şunu söyleyebilirsin. Ya ben hiç düşünmüyordum böyle bir şey ama bir anda bir şeyler gerçekleşti, bir şeyler oldu ve çok mutlu olacağım bir noktaya evrildi. Böyle bir şey olabilir. Bunları söylemek isterim. Yani inanmadığın, ilgilenmediğin, belki farkında olmadığın birçok mesele sende gün yüzüne çıkabilir ve olumlu anlamda etki gösterebilir. Şimdi sen zaten genel anlamda bildiğin birçok şeyi e, yaşıyorsun, tamam mı? Bildiğini zannettiğin birçok şeyi yaşıyorsun. Emin olduğun gibi bir nokta düşünebilirsin burada. Neye eminsin, ne düşünüyorsun hayata dair diye baktığımda yengeç ve yükselen yengeçler için aslında bu noktada e, normalde çok duygusal, çok böyle e, üzerine düşündüğümüz bazı şeyler oluyor hayatında. Nedir? İşte e, ben çok duygusalım, çok kaygılıyım vesaire diye olabilirsin. Ama şunu görüyorum, her ne kadar duygusal olsan da aslında neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sen kestirebiliyorsun. Sen görebiliyorsun yani. O yüzden belki de biraz daha farklı bakıyorsundur olaylara. Biraz daha net bakıyor olabilirsin. Daha değişik, daha seni e, güçlendirecek şekilde bakıyor olabilirsin gibi gibi. Böyle noktalar var hayatında. Şimdi burada çok duygusal, çok sezgisel ve bağ kurmayı seven bir insansın. Ama genel anlamda baktığımda çok da böyle Memnun olmadığın bazı olaylar olabilir hayatında. Nedir bu? Ee, bazen böyle geçmişte yaşadığın hayal kırıklıklarıyla baş başa kalıyor olabilirsin. Ya ben bunun böyle olmasını hiç istemiyordum ama oldu diyebileceğin bir nokta olabilir yine. Burada e, biraz daha nasıl söyleyebilirim? Net olabilmen gereken bir doğrultu olabilir hayatında. Nedir bu? İşte isteklerin, arzuların ve hani biriyle tanışırsın, ya tekrardan aynı şeyler olur mu acaba diye düşünürsün. Biraz daha böyle e, korku dolu adımlar atma olasılığın yüksek olabilir. Yine burada şunu söyleyeyim sana. Beklediğin, arzuladığın, istediğin şeyler tam olarak gerçekleşmeyebilir ya da sen bunun biraz polemiğine girebilirsin kendi açından. Nasıl bir şey? Ya acaba aynı şeyleri yaşar mıyım? Lütfen hani bir şeylerin aynı olmasına izin vermek istemiyorum, yaşamak istemiyorum dediğim bir nokta olabilir. Ama burada şunu da söylemek istiyorum. Aşk hayatında geçici bir durgunluk ya da bir belirsizlik olabilir. Bu belirsizlik e, sende böyle şüpheci bazı tavırlar getirebilir. Bu noktada da emin olmakta, net olmakta yarar görüyorum ben. Bunları da söyleyeyim. Yani aşk hayatında bir şeyler net olmadan, çaba göstermeden e, olabileceğine dair inancım pek yok açıkçası. Çünkü şunu görüyorum. Geçici bir durgunluk ya da belirsizlik var ama bu hani evrenin seni doğru kişiye ya da doğru zamana e, açılması, senin işte daha net olabilmen için açıklama yapmak gibi de düşünebilirsin. Evren seni daha doğrusuna, daha güzeline açıklıyor mu acaba? Böyle bir şey olabilir mi? Hani bunların hepsine bakmakta yarar var diyebilirim. Genel anlamda baktığımda durumlar bu şekilde. Ee, negatif düşünmemen gereken bir süreçtesin. Hayata dair bir karar vereceksen eğer, hani çok daha böyle net olman gerekiyorsa, e, net ol, net tavırlar sergile. Hani kendince bazı adımlar atabilirsin, doğruyu yanlışı bulabilirsin vesaire gibi bir durum. Yani aslında aşk hayatın senin istediğin tarzda şekillenir ama biraz böyle şey yap, net olmaya çalış. Ayrıca da şöyle söyleyeyim sana. Ee, önce senin buna gerçekten inanman lazım. Yani ben nasıl olsa yapamam, edemem, işte hani bu doğrultuda ilerlersem pek olabileceğini düşünmüyorum. Bunları da söylemek isterim.
Yani demek ki inanmazsan olmayacak. Kısa ve öz şekilde böyle söyleyebilirim. İkinci kartıma bakıyorum. Aklını yeni fikirlere açık tut dedi. Şimdi demek ki bazı durumlar gerçekleşecek hayatında ve bu gerçekleşen durumlar ve tutumlar sende ne getirecek? Ee, farkındalık getirir, farklılık getirir, endişe getirebilir, yapmacıklık, yapmacık bazı tavırlara karşı net tavırlar getirebilir. Yine burada istek, arzu, hoşgörü getirebilir. Ama daha çok ben sebebini bildiğin bazı noktalarda ilerleme getirebileceğini düşünüyorum. Şimdi iyimser kalmak yetmiyor demek ki bir şeyler yapabilmek adına. Ne yapacaksın o zaman bu noktada? Bir şeyleri kendi istek ve arzularına göre şekillendireceksin. O zaman istediğin gibi olur. Yani bu kart genelde ne anlatır biliyor musun? Senin için bazı noktalar var. Belki aşkı yanlış bir kalpte arıyorsun. Yanlış bir doğrultuda bekliyorsun. Farklılaştırıyorsun. Hani bilemiyorum. Ama burada belli ki tavrın, düşüncelerin senin için daha farklı bir enerji olarak karşımıza çıkabilir. Ve buradaki enerji sana bağlantılar getirir, düşünceler getirir. Şimdi nasıl olmalı, kim olmalı, hayatıma kim girmeli, nasıl biri gelmeli vesaire gibi düşündüğünde buradaki nokta tamamen çok daha farklı bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Nedir bu? Hayata karşı bir bakış açım var diyorsun. Ve bu bakış açısı sana göre şekilleniyor. Ve hani evren sana beklemediğin şekilde bir aşk getirebilir. Ve bu aşkta da e, açık olmadığın için, niyetlenemediğin için ya da böyle bir şeyler hani seni engellediği için tam olarak ilerleyemediğin bir durumla karşı karşıya kalma durumu getirebilir. Tabii ki burada şunu da söyleyeyim. Yani sen genelde böyle geçmişine bağlı, hani duygusal düzen yaratabilen, yapabilen bir burçsun ya.
O yüzden de bu noktada bazı davranışlar olabilir hayatında ve bu davranışlara da emin olmadan adım atmaman gerektiğini görebilirsin. Net bir tavır sergilemen gerekiyor. Aslında bütün burçlara ben bu dönem bunu söylüyorum. Geçmişine bağlısın, e, duygusal düzenine bağlısın, net tavırların var ve emin olup o yolculukta ilerleyeceğin bir sürece girdiğini de söylemek isterim. O zaman ne var hayatının bu zamanında, bu köşesinde? Şimdi burada artık çok daha netsin ya. Bazen yeni fırsatları fark edemeyeceğin bazı durumlarla karşı karşıya kalma gibi bir şey de getirir sana bu arada. Yani yeni insanlarla tanışmak isteyebilirsin ama kendi içinde mesela ya ben istiyorum dersin ama çok da istiyor gibi davranmazsın gibi düşün. O zaman burada istiyorsan gerçek anlamda ona göre davran diyor sana. Ona göre adım at. Madem istiyorsun net ol. Madem istiyorsun gerçekten istediğini belli et. Daha farklı tavırlarla karşı karşıya kal. Gibi gibi. Yani böyle durumlar olabileceğini görüyorum hayatında. Bunu da söylemiş olayım. Yani hayatında artık yeni bir kişi, yeni bir tarz, yeni bir durumla karşı karşıya kalman var. Ve bu durum ve tarzlara karşı da adım atabileceğin bir süreçtesin. Nasıl adım atarsın? Hani şöyle olabilir. Aşk hayatında güzel gelişmeler olabileceğine inanırsan, e, bu noktada da sana bolluk, bereket gelebileceğine inanırsın ve o yolda da ilerlersin hayatın için. Bunu yapmış olursun en azından. Peki başka hayatın sana ne getirir? Şunu da söyleyeyim. Hayatının sana getireceği bazı noktalarda, farklılıklarda e, bambaşka gelişmeler olabilir. Nedir burada? İşte zihnini esnet ve artık olaylara ve durumlara çok daha farklı bakacağın bir olay ya da durum varsa farklı bakış açılarına sahip ol diyor sana. Ve dedi ki evet yani bir şey belki tam olarak istediğin gibi değil Ama olacak. Yani bir şekilde olacak. Ve bu olmaması için bir sebep olarak gelmeyecek karşımıza. Güzel bir sebep var, kalıcı bir sebep var ve sen bunları gör. Durumumuz bu şekilde. Ne kadar açık olursan o kadar hızlı şekilde evren sana uygun olanı getirir, güzel olanı getirir ve beraberinde de mutlu olursun, huzurlu olursun demek istiyorum. Evet, senin için de bu şekilde alman gereken mesajı uzun uzun anlatmış oldum. Umarım hayatında çok güzel gelişmeler olur. Kendine çok